Ne? Başarı mı? Ben mi? Yok canım, şans eseri oldu. Ben yapamam. Yok yok, öyle bir ana denk geldi. Atanmak mı? Yok canım, hani o sıra o sene atanmalarda bana bir kolaylık oldu. Yok, e, zaten sen de emin ol, sen de olsan sen de başarırdın. Sen de yapardın. Çevremizde bazıları var, hatta belki de o kişi de sensin. Başarılarını küçümseyen, başarılarının şans eseri olduğunu zannedip herkese bunu ilan eden, hiçbir şekilde başarılarını sahiplenmeyen, özbenlik algısı düşük, özgüveni düşük ve sürekli kendisini yok sayma derdinde olan sahtekar kişiler. Sahtekar diyorum çünkü imposter sendromundan bahsediyorum. Imposter sendromu halk tabiriyle sahtekarlık olarak bilinmekte. Sebeplerinde ise çok fazla şey var. Ama genel olarak baktığımızda ise başarıyı kabul edememe, başarıyı şans eseri bir ürün olarak görme vardır. Şimdi önce her zaman olduğu gibi sebeplerden başlayalım. Sonrasında da eğer sende imposter sendromu varsa neler yapman gerektiğini konuşalım. Imposter sendromunun sebepleri. Imposter sendromu genellikle kadınlarımızda görülmektedir. Imposter sendromu özellikle bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yapılmış bir araştırmadan sonra, yüz elli kadın üzerinde yapılan araştırmadan sonra yoğun bir şekilde yetersizlik hissedilmesi ve kadınlarımızın kendisini başarısız görmesiyle birlikte ortaya çıkmıştır. Yalnızca kadınlarda mı var? Hayır, ka-, erkeklerde de görülmektedir. Ancak yoğunlukla kadınlarda görülmektedir. Kadınlarda görülmesinin de elbette ki alt kökeninde bir takım sebepler var. Bunlardan bir takım sebepler cinsiyetçi yaklaşımlarla ilgili. İşte aslan oğlum sen yaparsın, işte aslan oğlum sen okursun, işte erkek dediğin okuyacak, işte erkek dediğin çalışacak, evini geçindirecek, ah nasıl da başarılı, bak eli ekmek tutuyor görüyor musun? Şeklindeki tabirler bile aslında kadınları bu şekilde ortamdan, başarı dolu iş ortamı, eğitim ortamından tolere etmektedir, arka plana atmaktadır. Şimdi sadece kadınlarda görünmüyor ama kadınlarda daha çok görülmesinin sebepleri var dedik. Ancak tek sebep bu cinsiyetçi yaklaşımlar değil elbette. Aile dinamikleri, ebeveyn tutumları imposter sendromunun, yani bu sahtekarlık sendromunun yaşanmasında etkilidir. Özellikle ailelerde çok yoğun bir mükemmelliyetçilik varsa, Veya sürekli hata görme, eleştirme hali söz konusuysa, suçlayıcı, şikayetçi yaklaşımlar söz konusuysa kişi ailesinden başarısız olduğunu öğrenmiş, bu durumu, bu söylemleri kimlik haline getirmiştir. Ben başarısız biriyim, ben yapamam. Yok, eğer ki ola ki ben başarısız oldum, bu şans eseridir, benimle ilgili asla değildir. Ama bunu söyleyen kişi üniversitede sınıfında doksan kişi vardır, altmış kişi vardır ama ancak o koltukta sadece kendisi oturuyordur. Ama onun söylemine göre şans eseri başarılı olmuştur. Şimdi bu imposter sendromuna sahip olan bireylerde çok yoğun bir yetersizlik inancı var. Çünkü dedik ya, ebeveyn tutumlarında sürekli eleştirilme, sürekli kıyaslanmalar vardır. Düşünsenize, komşunun kızının sürekli başarısı evde konuşuluyor. Ancak o ne zaman bir şeyi başarsa daha fazla başarması gerektiği konuşuluyor. O halde o başarısını nasıl kabul etsin? Kendisini başarılı bir şekilde nasıl tanımlandırıp kendisini ortamlarda başarılı olarak anlatabilsin? Imposter sendromuna sahip olan kişiler aslında başarılıdırlar. Belli bir koltuğa, belli bir konuma gelmişlerdir. Ancak bu koltuğu, konumu asla kabul etmezler. Bir iş başvurusuna bulunduğunda potansiyelinde olan başvuruya değil de potansiyelinin çok daha alçağına giderler. Çok daha alçağını başaracağını düşünürler. Ya da bunda aslında etken olan iki faktör var. Ailenin şikayetçi, eleştirel, suçlayıcı, manipülatif davranışlarından bahsettik ya az önce. Aynı zamanda da bazı aile tipleri var ki çok fazla takdir eder. A, benim kızım her şeyi başarır, benim oğlum çok başarılıdır, bir tanedir, her tuttuğunu koparır. Bazı ebeveynler ise bu şekilde yaklaştıktan sonra kişide sorumluluk algısı oluşturur. Ya yapmam lazım, benden böyle bir beklentileri var şeklinde düşündükleri için kişi kendi potansiyelini gerçekleştiremez ve sürekli kaçınmalar sergiler. İşte kendi potansiyelindeki işe başvurmaktansa alt segmentteki, yani kendi potansiyelinin alt segmentindeki işe başvurur ki en azından orada başarıyı yakalayabilir ya da başarısı çok fazla konuşulmaya gerek duyulmaz. Veya bir iş başvurusunda bulunduğunda kişi zaten kendisini başarılı olarak görmediği için, yaptıklarını hor gördüğü için maaş beklentisi çok düşüktür. Ve çok çalışır bu kişiler, günde on saat çalışır, on beş saat çalışır, düşük maaş alır ve zaman içerisinde verimi düşürür. Tıpkı psikolojide sürekli anlattığımız kendini gerçekleştiren kehanet döngüsü gibi kişi verimini düşürür, yorgun düşer, e maaş zaten düşük olur. Sonrasında da kendisini gün be gün iş ortamından, başarılı olduğu yanlardan uzaklaştırır. Der ki ya neden olmadı? Ya o kadar da çaba sarf ettim aslında, daha çok çaba sarf etmeliymişim, ondan olmuyor. Diyerek sürekli kendisini yıpratmaya devam eder. Halbuki düşünmez ki aslında ben belli bir başarı oranına gelmiş olmama rağmen kendi başarımın, kendi potansiyelimin etrafında Çabalamaktansa arka plana kendimi attım. Tıpkı ebeveynlerim gibi, tıpkı geçmişimdeki insanlar gibi. Bu benim öğretmenim de olabilir. Bu benim dedem, babaannem de olabilir. Şimdi imposter sendromuna belki sen de sahipsindir. Çok başarılısındır ama başarını hor görüyorsundur. Aile dinamiklerin tarafından yetersizlik sürekli sana aşılanmıştır. Sürekli suçlu bulunmuşsundur, sürekli hatalı görülmüşsündür. Ve belki sen de imposter sendromuna sahip olan bireyler gibi erteleme davranışı, mükemmelliyetçilik, çok çaba sarf edeyim ama kendimi çok da hor göreyim düşüncesi içerisinde olabilirsin. Şimdi ben böyle sebepleri anlatıyorum. Sonrasında da bana diyorsunuz ya, e peki ne yapacağız? İşte tam o noktadayız. İşte ne yapacağınız kısmına gelecek olursak, ilk önce bu sendrom sende varsa bunu bir tanımla. Ve eğer ki bu durum senin için çok fazla sende özgüven eksikliği oluşturduysa, çok fazla yorgunluk oluşturduysa belki psikoterapi odaklı e, uzmanlara başvurabilirsin. Bununla birlikte yapman gerekenler kendindeki sürekli kendini hor gördüğün o yetersizlik inancını kabul etmek. Şimdi imposter sendromuna sahip olan bireylerin de iç sesinde sürekli kendisini eleştiren bir ses vardır. O ses sürekli yanlış olduğunu, sürekli eksik olduğunu söyler. O zaman biz o sesi durdurarak başlayalım. Yani yetersiz değilsin. Belli bir koltukta oturuyorsan eğer o koltuğu önce fark etmelisin. Ya ben buraya kadar gerçekten çaba sarf ederek geldim. Sınıfımdaki X kişi hiçbir şekilde çalışmıyorken, sınıfımdaki X kişi işte çabalamadan ya da işte babasının iş yerinde çalışmaya devam ediyorken ben kendim çabaladım, tırnaklarımla çabaladım ve artık bu başarımı kabul etmeliyim demen gerek. Başarı kabul etmeliyim dedikten sonra direkt kabul edilmiyor. Hele ki işte özgüven eksikliği varsa, hele ki işte aman enaniyet olmasın, aman bencil görülmeyeyim şeklinde düşünenlerimiz varsa o hemen öyle kabul edilmiyor. Ancak senden şunu istiyorum. Kendini yetersiz hissettiğin hangi anlar, hangi durumlar var? Öncelikle onu bir kağıtta listele. Örnek veriyorum, bir önceki iş yerindeki başarını çok küçümsemedin. Ancak şu anki iş yerindeki başarın senin için tamamen şans eseri. Peki bir basamakla hayat çizelgeni oluştur. Sen peki bu koltukta oturmak için neler yaptın? Yani o işini belki işte C V'nde yazan bir önceki iş yerindeki referans numarasıyla birlikte direkt girmiş olabilirsin o iş yerine. Ancak sonrasında senin baktığında, ardına baktığında birçok emeğin var. O üniversitedeki almış olduğun eğitimlerden sonrasında önceki iş yerindeki başarına kadar.
Bu yüzden yaşam öykündeki başarılarını listelemeni istiyorum. Bununla birlikte de aynı zamanda bu imposter sendromunu hissettiğin, kendini yetersiz hissettiğin zamanları listelemeni istiyorum senden. Yetersiz hissettiğin zamanlara dair bir kanıt karşı kanıt yapalım. Nedir bu? Ya ben yetersiz biriyim dediğin durumlara dair yetersiz olduğunu destekleyen kanıtlar neler? Yetersiz olmadığını destekleyen kanıtlar neler? Bunları bir listeleyelim. Bir de az önce söylediğim başarılı olduğun anların listesini çıkartacaktın ya. Şimdi o başarılı olduğun anların listesini çıkartırken eğer sende imposter sendromu ve yoğun bir yetersizlik duygusu varsa hiç yok İrem Hanım. Hiç, ben bu zamana kadar hiçbir şey başarmadım diyecek olabilirsin. Hemen kendini durduruyorsun. Hiçbir şey başarmadım gibi bir durum dahi söz konusu olamaz. Bu zamana dek çok şeyi başardın. Önce küçük şeylerden başla. Bunu hep anlatırım. Ben bu zamana kadar baklava açabilen ama çorba yapamayan biriydim. Ama geçen sene itibariyle çorba yapmayı da öğrendim. Demek istiyorum ki size çorba yapmak benim için çok büyük bir başarıydı. Sana göre aa, çorba yapmakta ne var? Blender'dan geçiriyorsun bitiyor. Ne var sanki şeklinde düşünüyor olabilirsin ama geçen sene bu beni gerçekten çok motive etmişti. Bu yüzden aslında küçük başarılarımız bizim sonraki hayatımızdaki büyük başarılarımıza bir motivasyon kaynağı. Bir eğitimi tamamlamak, başta sana ya uf her gün gideceksin oraya, işte notunu alacaksın, sonra o notu sürekli tekrarlaman gerekecek şeklinde gelebilir. Ama sonrasında o eğitimi bitirmişsen eğer dersin ki helal olsun ya, hani başta çok zorlandım ama sonrasında o eğitimi tamamladım. Ama sen eğer ki bu yetersizlik inancınla baş başaysan sonrasında yine şunu dersin. Ya benimle birlikte yirmi kişi daha aynı eğitimi aldı işte, ne yaptım sanki, bir şey mi? Yani demek istiyorum ki sana başarılarını listele ve daha fazla kendini küçümseme. Çünkü çocukluk çağında küçümsendin, aşağılandın, yargılandın, hatalı görüldün, hor görüldün. Bugün bunun aynısını kendinde tekrarlarsan çocukluğunu kendinde tekrarlamış olursun. Travma döngümüz ve travmalardan sonraki hissetmiş olduğumuz duyguları kendimizde tekrarlamaktansa biz duygularımızı yönetme becerileri kazanmalıyız. Bu sebepten ötürü mümkün olduğunca başarılarınla ve iç sesini olumlu bir şekilde yönlendirerek kendine yeni bir ben oluşturmanı istiyorum. Imposter sendromuna sahip olan bireyler zaman içerisinde kendilerini güçsüz hissederler. Bu sebepten ötürü güçlü olduğun yanlarını tek tek belirlemeni istiyorum. Şimdi sen önce bu saydıklarımın hepsini kendinle baş başayken yapacaksın. Ama sonrasında çevrende güvenmiş olduğun üç farklı kişiyi belirlemeni ve sonrasında bu üç farklı kişiye ya sana bir şey sormak istiyorum, benim bu zamana dek başardığım noktalar neler diyerek sormanı istiyorum.
Aslında senin farkında olmadığın, senin kendini görmezden geldiğin çok noktada belki de çevrendeki insanlar sana imrenerek bakıyor. O oturduğun koltuk var ya, şans eseri zannettiğin koltuk. İşte çoğu kişi bu koltukta oturmak istiyor ancak sen otururken kendini hor görüyorsun. O zaman senden hem güçlü yanlarını belirlemeni hem de çevrendeki insanlarla da artık başarını biraz konuşabilmeni istiyorum. Sana ben şu anda bencil ol, narsistik özellikleri taşı, sadece sen başarılısın, sadece sen iyisin şeklinde seni pohpohlamıyorum, sana bunu aşılamıyorum. Ancak kendinin farkında ol demek istiyorum. Çünkü kendine saygı duymadığın, kendini fark etmediğin ve başarılarına e, sen başarılarını üstlenip başarılarına göz germediğin müddetçe sonrasında kendini ortamlardan, daha fazla potansiyelini gerçekleştirebileceğin durumlardan silikleştirmiş, sönükleştirmiş olacaksın. Biz bunu yapmayacağız. Anlaştığımızı düşünüyorum. Dinlediğin için çok teşekkür ederim. Yetersizlik hissimizi dur diyoruz. Bundan sonra kendimizi daha fazla güçlendirmek için çaba sarf etmekten kendimizi uzak tutmuyoruz. Tekrar teşekkürler. Her zaman olduğu gibi hoşça kal, sevgiyle kal.